Şok Market 9 Haziran 2021 aktüel ürünlerini tek tek net resimlerle birlikte inceleyelim. Kadın ve erkekler için tokalı terlikler farklı renklerde 16.95. Rubenis'ten vantilatör iki farklı renk seçeneği var. 16 inç 40 santim çapında 149 lira. Asonic'ten mor ışık sinek öldürücü 39.95, böyle daha küçük portatif bir ürün. Seyahat yastığı var kamuflaj renginde. Bir farklı rengi daha var. O da yine kamuflaj desenli ama pembe pudra renginde 17.95. Kabin boy valiz. Şimdi ABS 4 tekerlekli valizlere geldik. 84.90 kabin boyun fiyatı. Orta boy valiz ise 99.90. Büyük boy valiz ise 109 TL. Ariel, Persil, Perwoll, Tursil sıvı deterjanlarda %25 indirim var. Temizlik deterjan ihtiyacınız varsa haber vermiş olalım. Peştemal değerli izleyenler 7.99 yani 8 TL. Şimdi güneş, deniz plaj ürünleri de var. Şok Market'te 9 Haziran'da. Nivea'nın çocuk güneş spreyi 87 TL. 98'i ben yuvarlayayım. Nivea çocuk güneş sütü 150 ml 50 faktör korumalı 65.90. Nivea güneş spreyi 200 mililitrelik, bu normal yetişkinler için. Bu da yine 87 lira. Bir de bu 50 faktörde az önceki, bu da 30 faktör korumalık 74.48'de bunun fiyatı. Nivea güneş sprey güneş yağı 250 mililitrelik karotenli 51.48. Siraseptin'den güneş kremi var. Büyükler için ve çocuklar için de 150 mililitrelik kremler 25.95 tane fiyatı. Siraseptin'den bir de güneş yağı var. Sprey 200 ml 50 faktör korumalı 18.95. Siraseptin'in bir de güneş kremi 200 mililitrelik kakaolu ya da havuçlu 14.95. Head and Shoulders şampuan çeşitleri var. İster mentolü ister klasik 34.90 800 ml. Bebeland Sensitive çamaşır deterjanı 1,5 litrelik 19.90. Bir de bebekler için çamaşır yumuşatıcısı var. Bu da yine 1,5 litrelik 10.90. Cif'ten sprey ultra hız 13.95 banyo için ya da mutfak için yağ çözme ya da kireç çözme özellikli olanlar 1 litrelik. Sarıyer gazoz 6 tane 200 mililitrelik cam şişesinde 8.95. Cafe Crown Ice Latte 16 tane var. Bir de yanında latte bardağı da hediyesi 14.95 set fiyatı. Pril Gold Tablet 30 tane var içerisinde. 25 lira ve üzeri alışveriş yaparsanız klasik şok indirimleri içerisinde 25 liraya geliyor.
Bakalım deniz ürünlerinde neler var? 9 Haziran Şok Aktüel kataloğu indirimlerinde deniz yatağı Bestway 34.95. Bestway markasından şişme havuz 160 litrelik 44.95. Şişme havuzun 250 litrelik olanı 49.95, yine farklı renk seçenekleri mevcut. Bir de deniz simidi var. Bu büyük olan 91 santim, daha çok yetişkinler için herhalde. 29.95 tekerlek temalı. Deniz simidinin 75 santim neon renkli olanları 21.95. Bir de çocuklar için olanı var. Zaten desenlerinden de anlaşılıyor. 51 santim çapında 10.95. Intex deniz gözlüğü 10 TL, ben 9.99'u yuvarlamış oldum. Bestway'den şnorkel seti bir 7-13 yaş arası var. Sol tarafta mavi yeşil olanlar, bir de 14 yaş ve üzeri daha böyle profesyonel, zaten görüntüsünden de anlaşılıyor, 29.95. Bestway can yeleği baskılı şekilde 19.95 bebekler için. Bestway'in deniz kolluğu 3 yaş ve üzeri ufaklıklara özel 10.95 ananaslı ve karpuzlu. Bestway deniz kolluğu 5-12 yaş arası 12.95. Değerli izleyenler, Ordan Burdan kanalında sadece resmi katalogları ve gerçekten gelecek ürünleri görürsünüz. Tahmini, gelebilecek, gelmesi beklenen tarzında içerikler asla üretmiyoruz. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Erkek deniz şortu 27.95, 5 farklı renk ve desende. Jagler'in parfümü, bir de deodorantı var yanında, set halinde 32.95. Bestway deniz gözlüğü 3-6 yaş arası 8 TL. Deniz gözlüğünün 14 yaş ve üzeri olanları var. 16.95'te bunun fiyatı. Bestway el pompası var. Şimdi o kadar kolluk var, deniz yatağı var, simitler var. Bunları şişirmek için belki nefes yetmeyebilir. 19.95. Kron futbol topu kırmızı ve beyaz olmak üzere 34.95 dikişlidir. Kron voleybol topu 34.95. Ayrıca basketbol severler için de yine basketbol topu var, Kron marka 39.95. Gillette Blue 3 tıraş bıçağı 6 tane var içerisinde 34.14. Derby'nin 10 artı 3 13 tane jilet var. İster banyo ister normal kullanım için 11.90 tek bıçaklıdır. Palmolive duş jelleri 500 ml, yanında da 250 mililitrelik yine duş jeli hediyesi var 19.95, yani toplam 750 mililitrelik duş jeli. Bestway deniz gözlüğünün 7-13 yaş arası olanı bir de böyle farklı güzel renklerde 10 TL. Gillette Permatik poşet beşli, ister banyo ister tekli kullanım için yine tek bıçaklı 9.48. Gillette Blue 2 tıraş bıçağı beşli 13.14. Arkomen tıraş jeli Cool, bu da 10.77. İndirimli fiyatlar olduğu için biraz böyle değişik küsuratlar var.
Arko tıraş köpüğü Cool 300 mililitrelik 9 TL. Arko tıraş kolonyası da yaklaşık 9,5 lira 250 mililitrelik. Arko tıraş kremi 150 gramlık 4,77. Nivea Men deodorant yanında da duş jeli hediyesi 21,95 ikili set fiyatı. Sensodyne hassas bakım diş fırçası 20,32. Sensodyne beyazlatıcı diş macunu da 23,76. Peştemal var Viskon 27,95. Go Kiddy yapışan top oyun seti 24,95. Erpa su atan gemi ve sesli hayvan 14,95. Cips Master, Chips Master ve Cipso her biri 150 gram 6,25. Plaj elbiseleri var Viskon kumaştan sıfır kollu olanı 49,95. Yine plaj elbisesinin viskon kısa kollu olanı var 49,95'te bunun fiyatı. Ayrıca plaj elbisesinin viskon kumaştan panço olarak olanı var. Bu da yine 54,90. Ve son ürün Durex ya da Okey'den kondom çeşitleri 12 tane var içerisinde 14,70'te bunların kutu fiyatı.